Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cuma namazı, müminlerin haftada bir gün kıldıkları ve asla kazası olmayan, muhakkak yapılması gereken bir ibadettir. Ama kadınlara ve yolcu durumunda olanlara farz değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kadınlara cuma namazının farz edilmediğine dair elimizde hadis-i şerifler var, bilgiler var. Yani fukaha, alimler, kadınlar bunu kılmasın demiş değillerdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan böyle görülmüştür. Allah-u Teala Kur'an'ında cuma namazı kılın buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kadınlara farz olmadığını açıkladı. Ashab-ı kiram böyle uyguladılar. Ama kadın cuma namazı kılamaz diye bir şey yoktur. Kadın cuma namazına gidebilir. Cami müsaitse hutbesini dinlemek için, sevabını kazanmak için kadın cuma namazı kılabilir. Kılarsa makbuldür ama kılması farz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.